Merhaba spor severler, kanalıma hoş geldiniz. Vodafone Park'ta ilk on birler belli oldu. Beşiktaş'ta sürpriz isimler var. Beşiktaş Vodafone Park, koronavirüs salgını nedeniyle verilen aranın ardından yeniden kapılarını açıyor. Spor Toto Süper Lig'in yirmi yedinci haftasında Beşiktaş, Fraport Tav Antalyaspor'u konuk ediyor. Mücadele öncesi, iki takımın sahaya çıkacağı on birler belli olurken Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın, kadroda sürpriz isimlere yer verdi. Beşiktaş Vodafone Park, koronavirüs salgını nedeniyle verilen aranın ardından yeniden kapılarını açıyor. yirmi yedinci hafta mücadelesinde Beşiktaş, Fraport Tav Antalyaspor'u konuk ediyor. Pandemi önlemleri çerçevesinde seyircisiz oynanacak mücadelede Beşiktaş, sahasında rakibini yenip sezonun geri kalan bölümüne iyi bir başlangıç yapma niyetinde. Fraport Tav Antalyaspor ise Beşiktaş karşısında puan ve puanlar alma peşinde. Burak Yılmaz cezalı. Beşiktaş bugünkü maça golcü oyuncusu Burak Yılmaz'dan yoksun çıkacak. Galatasaray maçında sarı kart görerek cezalı duruma düşen milli oyuncu, Fraport Tav Antalyaspor maçında forma giyemeyecek. altı futbolcu sınırda. Beşiktaş'ta altı futbolcu sarı kart ceza sınırında bulunuyor. Atiba Hutchinson, Caner Erkin, Georges Kevin Kautu, Umut Nayir, Tyler Boyd ve Jeremain Lens sarı kart görmeleri halinde Yukatel Denizlispor karşısında görev yapamayacak. Beşiktaş'ta kale Ersin'e emanet. Kadroda Rıdvan ve Güven Yalçın gibi genç isimlere yer veren Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın, kaleyi genç file bekçisi Ersin Destanoğlu'na emanet etti. Saat yirmi birde başlayacak mücadeleyi, hakem Ümit Öztürk yönetecek. Karşılaşmanın canlı anlatımı ve tüm detaylarını haberimizden takip edebilirsiniz. Beşiktaş'ın sahaya çıkacağı ilk on bir şu şekilde. Beşiktaş, Ersin, Gökhan, Vida, Ruiz, Rıdvan, Elnani, Diaby, Atiba, Boateng, Boyd, Güven. Antalyaspor, Boffin, Kudryashov, Fırdi, Hamilton, Selaska, Nazım, Sinan, Hakan, Veysel, Podolski, Jahovic. Bizleri izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.